Bakalım demokratik seçim hakkımızı kullanmaya gidiyoruz. Ekrem İmamoğlu için verilen bu haksız, hukuksuz, tamamen öc alma, intikam alma ve geride bırakma politikasını tepki vermek için gidip oyumuzu Ekrem İmamoğlu'na kullanacağız. Ama günü geldiğinde elbet bunların da bir hesaplaşması olacak. Normalde hesaplaşmalara, intikamlara karşıyım ama ya bunların burnundan fitil fitil gelsin. Hatta çocuklarından bile çıksın. Daha doğmamış çocuklarından da çıksın bu şerefsizlerin. Kim varsa yedi cetli düveli haram zıkkım köpek olsun yani. Bu kadar net söyleyeyim. İnsanlara getirdikleri hale bak ya. Yazık. Yani senin koltuk sevdan yüzünden ülkenin ağzına sıçtı, ağzına. Nerede bir yer. Neredeydi o kullandıkları? Zannedersem şu yukarıda bir yer olacak. Şurada bir durup bakacağım.
Rota oluşturuldu. Opet, güvenli yolculuklar diler.
Şu üzerimizdeki tamam. Tamam. Kolay gelsin.
Dayanışma için olacak.
Evet.
Kimlik numarası alabilir miyim?
Buradan sonrasına siz kendiniz bakın. Ses kaydı açık çünkü.
Arkadaşlar.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Arkadaşlar, genel merkezin kararıyla saat 7'ye kadar uzatılmış oylar.
Evet. Ben de bir telefon numarası alabilir miyim?
Kız Dilek sen ne haber ya? Enes ben.
Çok sağ ol, Tanıyamadım seni.
Enes, Enes.
Çıkar ulan şunu.
Sen tanıyamadın beni. <laughs>
Tanıyamadım. Çıkar şunu bir dakika ya. Bu ne bu? Beni görüyor bu.
Seni görüyor.
Hoş geldiniz.
Bir dakika.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Abicim ne haber ya?
Ha tamam şimdi oldu.
Kız nasılsın ya?
Dayanışma için olacak. Tamam, kimliğinizi alabilirim.
Sen nasılsın?
İyi valla kullandın mı?
Maşallah. Şimdi kullanacağım.
Tamamsın ya.
Telefon numaranızı, imzanızı.
Senin üyeliğin yoktu değil mi?
Yok. Ha.
Tamam seni üye de yapalım biz.
Yapın yapın vallahi ya.
Ya Sen benim numaramı al, beni çaldır bu arada.
Ne varsa hepsini yapın. Yazacağım.
Tamam. Ben seni üye de Şu çocuk kaçırmayın, çocuk üye olsun, çocuk aktiftir, tamam mı?
Telefon numaranız, imzanız.
Tanıyamadım ki böyle bakıyorum aptal.
Yardımcı olur musun?
İmzanızı
Buyurun lütfen. Gelin siz böyle, ben yardımcı olayım.
Hallederim, sen sıkıntı yapma.
Enes. Oraya atıyorsun. Hemen hayır arka tarafındaki sandığı. Hemen gel şuradan numarayı yaz. Yarın bilgilerini at, seni üye yapacağız partiye. Gel.
Yani dayanışma için gelen çok fazla kişi var. Telefon numarası
O zaman şöyle bir kamerayı şöyle yapalım.
Ne yapıyorsun?
Şu tarafa koyacağım.
Kameraya mı çekiyorsun?
Ondan sonra.
Efendim.
Kimliğin yanında mı?
Tamam yönlendir. Sen şuradan kendini bir çaldır Enes.
Hüseyin abi hoş geldin.
Tamam.
Senin numaran da olsun bende.
Nasılsın abi?
Hı hı.
Ben seni arayacağım üyelik işlemleri.
İş başa düştü mü yine?
Bir saniye Enes, hemen 36.
<laughs> Daha bundan bu etkisi yok. Mecbur yani.
Tamam.
Ama bizde bir CHP'dir, bir Nevroz'dur.
Deniz.
Kızlar Nevroz'a gitti sabah.
Hem
Enes numaranı kaydediyorum.
Tamam kaydet sen.
diyorum ki dağılmadan şeye gelsin.
Ona göre.
Ha? Tamam üyeyim zaten hadi. <laughs>
Hayır, bizi parti üye misin sen?
Değilim ama üye olacağım şimdi.
Tamam yapalım seni.
Ha yapalım yapalım.
Yok şimdi burada halledemiyoruz ama.
Ha, şimdi burada mı olacağız? Tamam.
Orada kullanıyorsun.
Enes üye olacak değil mi de şuraya?
Tamam.
Hayır bunu niye böyle yazıyorum biliyor musun?
Hı.
Unutmayayım diye.
Tamam aynen aynen.
Okey tamam çaldırdım seni.
Tamam. Başka yapmam gereken bir şey var mı?
Yok yok şu an bir şey yok, ben sana söyleyeceğim ne yapman gerek.
Tamam olur. Hadi görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Tamam sen de hoşça kal.
Selam söyle herkese.
Tamam tamam canım, hadi görüşürüz.
<laughs>
Hoşça kal.
Gelsin mi?
Evet, görevimizi yaptık. Tamam. Yarışalım mı? Yarışalım mı?